Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. O dur. Dur, yanlış şey tıkladım. Deh tıkıdık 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 tıkıdık. Aslında gece gidilmez ama edecek bir şey yok oğlum. Karanlıkta hiçbir şey gözükemez ya. Işık maşık yok mu memlekette ya? Ya bir dakika dur ya. Dur. Lan en heyecanlı yerinde beni sesle uğraştırıyorsun. Senin Allah mustakını vermesin.
The ritual.
Lan başlayacağım senin de liten gidi şimdi ya. Hadi gari.
A song.
Hayret bir şey ya. Geber diyeceğim şimdi ya. Söylemem şarkı markı. Başlarım senin liten seni şimdi ya. Ne? Bu karıdan koşup gider lan. Hop.
Watch what you're doing!
Lan geri zekalı, ben önün geldikten sonra bir silah çekiliyor ben ha. Ben genelde sessiz gitmeyi tercih ederim. Hiçbir zaman böyle gürültü patırtı hiç sevmem. Oğlum bu adam ne varmış ya? Şaka yaptım. Çok Allah. Oğlum dur. Lan senin var ya ben şimdi. Lan bir dur. Dur dur dur. Şaka yaptım. İşte hop hop. Dur. Allah usta. Bana bak.
I could swear I hear.
Babaannen var ya, okurum seni şimdi ha. Hep sen mi yakacaksın lan, biliyorum ben seni yakayım bakayım. Al. Ha neredeymiş göğe bakamıyor. Artık bir şey yapmadık ki oğlum. Siz de gari. Selam millet, ne habersiniz? Sağ olun, ben deyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Far Cry serimize devam edeceğiz. Yepyeni bir heyecan, yepyeni bir tutkuyla devam ediyoruz bu seriye. Hadi bakalım edeceğiz bakalım.
Got nothing to say to you.
Bizim timsahımız atlatayım lan. Ne yapıyorsun lan? Şş, bizim ara. Aslanım benim be. Bak ne güzel yerdesin. Bak bu odan eşya meşya ediyorduk. Silah milah ediyorduk. Biz mermisi keskin nişancı var. Bu ne var? Birinci silah olarak donatılmıştır. Silah milah boş ver sen indi. Ana görevi devam edelim. Oha. Manyak psikopat herif lan. Yürü git lan. Manyağa bak ya. Bıçak çekmiş benim bir de. Devam edelim görevimize. Sen ne istiyorsun benden? Ha söyle bakalım hadi. Derdimiz neymiş?
I don't need to tell you that Viviro is the lifeblood of Castillo's regime.
Ateş ve öfke diyor. Tam tam olduğunu söyleyeceğiz.
He's built work camps to produce it all over Yara.
Rütbe Jolyon gidin ve esir kampını yok edin.
Hit that slave camp hard.
Ya çok severiz ya yok etmeye.
Suerte.
Oku. Ne okuyacağız lan? İşgalsiz başarısız oldu. Ha, notlar var. Kısa kısa notlar var. Onları okuruz sonra. Hadi bakalım gidelim de. Biraz aksiyon yaşayalım. Adam mermi mermi ne varsa dolduralım. Hadi bakalım. Gecenin bir vakti yol çıkılmaz ama yapacak bir şey yok. Görev beklemez. Şimdi görev beklemez. Ben halledeceğim şimdi. Siz merak etmeyin. Allah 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 Allah. Bu ne lan? Ha işe silahımız. Ateş silahımız. Merhaba.
Test drive of that Supremo.
Test sürücüsü ama o ne?
With the soldados.
Sadece tetiği çek. Tamam.
One tiny
Ancak bilmen gereken çok ama çok küçük bir şey var. Ne var lan? He.
Supremos are in an
Deneysel aşamada mı? Ha götüm.
time to breathe after you use them.
You know, so they don't
Ulan bir hata olmuş şaşarım zaten ya.
Could have told me before I strapped one to my back.
Hayret bir şey ya.
Just let the Supremo feed off the blood of your enemies.
Hayret bir şey ya. O dur. Dur yanlış şey tıkladım.
<laughs> You'll get it.
Üş. Üş. Üş kızıma. Gitti la sen gel gel.
Get it.
Yanlış şey tıkladım ya. Bıçağı tıkladım yanlış olan.
You're okay.
Ateş etti dedin ulan. Senin gözünden oldu ya. Psikopat herif beni o dedin öyle böyledir diye. Deh tıkıdık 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 tıkıdık. Aslında gece gidilmez ama edecek bir şey yok oğlum. Karanlıkta hiçbir şey gözükemez ya. Işık maşık yok mu memlekette ya? Hayret bir şey ya. Yaş koş oğlum. Deh tıkıdık tıkıdık. Koş oğlum. Koş oğlum. Dur. Nerede lan bu yer? Aa, ta o da doğru yoldayız. Hadi bakalım. De. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Bir dakika. Hop. Bu ne? Uçak savar. Bu ne? Armanio. Ha bu odan giyeceğiz, böyle giyeceğiz ha. Hadi girelim bakalım. Koş. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Hadi bakalım. Ne? Bu karından koşup gider lan. Ne var oğlum? Ne oldu lan? La ben de bir şey basalım. Help me help me diye bağırıp dursun ona da. Koş la koş. Hiçbir şey yok o da. Oo, ben niye karanlıkta gidiyorum ya? La bu işinden biz gündüz etmiyoruz ya. Gündüzden bekleyeceğiz. Hayret bir şey bunları ya. Uyumuyor değil mi bu oyunda? Neyse gari yapacak bir şey yok. Gece görevine gideceğiz. Hadi oğlum. De tık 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 tık. Git oğlum. Ha. Böyle mi gideceğiz? Bütün gün böyle yürüyeceğiz. Ya Maraska'da akşam olacak zaten, sabah olacak. Gece operasyonu dedik. Perez çiftliğinde seni bekliyor mu? Allah Allah. Beklesin bakalım paşamız. Geldik. Oo.
Watch what you're doing!
Lan geri zekalı, ben önün geldikten sonra bir silah çekiliyor ben ha.
El movimiento.
Ne lan ne ha söyle.
Listen, I'm not going to bullshit you. I wanted to do this alone, but Clara gave me an order.
İstedim ama Clara bana bir emir verdi.
I can handle myself.
Don't give a shit. So could Lita.
Lita da böyle diyordu. Oğlum ben bakarım her benim canım sıkma ha.
She should be here right now, but instead I get you.
Onun yerine seninleyim. Hadi gidelim.
And I'm supposed to be in Miami.
Hadi.
But instead, my two best friends are dead, and I'm stuck here with you.
Hadi gidelim gari ya. Ama konuşup durursun ya.
So, truce?
Evet.
Enough talk. Step one, we hit the tobacco.
Ya konuşma, benim canımı sıkma. Senin zaten kinliyim.
Step two, we destroy their poison supply.
He.
Step three, we get the fuck out of there, and Castillo gets a nice pretty message from Libertad.
Terbiyesiz terbiyesiz konuşma bak, küfür etme, ağzın yüzünü de açıp şimdi ha.
Got it.
Take this gear.
İnsanlar bakıyor bu videoya.
It'll protect you from fire, and more importantly, Castillo's fucking poison.
Hayret bir şey ya. He. Yok ya. Ne yapıyoruz? Oo, yangın elmeleri bileklik donanımı diyor. O bir şey var ha. Dur, o bir şey var, onu merak ettim. Tehlikeli maske. Lan oğlum içeri gir lan. Ben bu içeride bir şey var merak ettim. Dur oraya giyeceğim önce. Sen bir dur. Sen bir dur. Önce ben bu içeride ne var onu bakacağım. Bu evde bir şey var artık.
What are you waiting for?
Get that gear on.
Ya bir sus lan. Gerizekalı gerizekalı konuşma. O bir şey var. Buna bakıyorum şu an. Ha, silah varmış bak, görüyor musun? O zaman onu çıkalım. Aha, ot kutu var. Heh. İşte kutular. Kutular alalım ya, bu kutulardan güzel şeyler çıkıyor. Oo, bileklik çıktı. Mühimmat bilekli çıktı.
Death wish? Gear up.
Lan bana bak, kafana sıkacağım şimdi, sus. Gerizekalı.
Go. Easy.
Go mu? Dur dur, nereye gideceğimizi bir öğrenelim bundan sonra. Dur. Ne diyor lan? Cephanelikte bir sürü şeyimiz açılmış. Tamam, bunu gördük, bunu biliyoruz zaten. Burada ha maske değiştir diyor. Tamam, maske takmışız zaten direkt. Direkt almışız ki eşyaları zaten. Bu botları giy diyor. Bu bileklik eldivenleri giyelim. Yok yok, eldivenler iyi. Ben şu ilk başta da eldiven iyi.
Easy.
Using the right protective gear in the right situation keep you alive.
Doğru durumda doğru koruyucu ekipmanı bilmem ne falan filan.
Yeah, the right tool for the right job.
Hocam bir dakika dur o zaman. Bir dakika dur. Ben o zaman bir bakayım. Amigo Guapala Pala Palo. Bizim timsahımız bu oda. Lina'nın notları. Demek böyle notlar ateş ve öfke. Tamam mı? Biz odayız zaten.
Been hearing that a lot lately.
Evet, söyle bakalım. Ne yapıyoruz Dezolo? Yürü bakalım. Hadi bakalım, koş koş koş. Hadi bakalım, operasyon başlasın.
Listen, amigo. Lita was like a sister to me.
Yok ya.
She shouldn't have been on that fucking boat. She died because of you.
Ya gerizekalı gerizekalı, sessiz diyor, sessiz.
No.
Hayır. Lütfen Castillo öldürdü mü?
Anton Castillo killed Lita.
Ne?
If I could change anything, it would be me dying on that beach. Lita was a better person than I could ever be.
Herhalde öldü, yapacak bir şey yok.
And if she loved you, well, that just says a lot about who you are.
Evet, iyi bir insandı.
Enough.
Ne tabi canım.
Look, if you and I are going to do this, you need to know about the poison.
Zehir hakkında bilgi sahibi olmalısın.
You mean that shit they spray on the leaves?
Its real name is PG-240, but we call it the poison because it fucked up your system.
He aynen. Zehirden bahset biraz. Ne zehri la bu? Çünkü iç organlar... Ey!
Try not to breathe it or get it on your skin.
Oğlum sorun. Oğlum tövbeler olsun ya Rabbi ya, zehire bak.
It can make people fucking crazy or sick, like deep down sick.
Seni delirtebilir ve hasta... Oğlum nasıl bir ilaç lan bu?
And if that doesn't get you, the cancer that grows inside you will.
Lan timsah ses etme 2 dakika, insanlara bir
Coño.
So you're military.
operasyon yapıyoruz şurada. Demek askersin. Evet askerim.
Marksman?
Var mı bir problem var kardeşim?
What's this up?
Allah Allah ya.
What's your plan?
I'm good with guns. We get along.
We'll start thinking.
O silah asker.
That gear I gave you was good for fire and poison, but guerrillas need gear that fits their style, no matter the situation, or they get themselves killed.
He. He. He.
This is a good place to scout it.
Burası keşif için bir yer mi?
Right behind you.
Let's see what we're up against.
Bakalım neyle karşı karşıyayız. Bak bakalım.
Up here, dale.
Oo, tabi sus. Gerizekalı gerizekalı konuşma.
Great.
Oo, orası tehlikeli yermiş. Dur lan dur. O bir şey yapabileceğimiz bakamıyor. Salak salak önden kaptırıp gidiyor koca kafalı işe. Dur bunu takalım. Tamam. Görünümü zaten değiştirdik. Takılacak herhangi bir şeyimiz var yapılacak. Bunlar ne sağlıyormuş ki bana? Aa, hız sağlayabilir ama ben bunları daha şu an param pulum yetmiyor. Ha şey lazım bana. Dürbün lazım.
Şey var mı? Red Dot var mı Red Dot? Red Dot olmazsa olmaz bu iş. Bak Red Dot iyi. Ama Red Dot olsun. Ben Red Dot'suz nasıl göreceğim ya? Tamam, ona gerek yok. Tamam, Red Dot yeter bana. Sende var mı Red Dot? Aa, sen takılabiliyor. Tamam, güzel. Seni taktık. Keskin nişancı tüfeğimiz var ama ben şu an ortalığı yakmakla meşgul olacağım için ortalık yakacağım. Heh, bak Red Dot'ı gördün mü? Az bir şey de olsa güzel Red Dot. Çık oğlum o kara. Ne demiş? Bizim geri zekalı nereye gitti yine ya? Tepe çıktı galiba o. Çık oğlum. Heh. Şimdi kafasını kafasını sıkacağım hepsini. Geldin bizim alan. Heh.
See the Viviro tobacco and the yellow poison tanks?
Bakacağım bakacağım. Bak orada bir tane aptalın biri var.
See.
Punch holes in the tanks to let the poison out into the air.
Oo.
Fun fact, poison and fire make a hell of a mix.
Oo, zehir mehir her şey burada. Yandık.
Big boom.
Abo. Buralara ateşi vereceğiz değil mi?
Same idea with the fumigators. They're hard to kill, but they can't take the heat.
Bunlar kafasını sıktın mı ölür bunlar. Vay arkadaş.
You've got a flamethrower. You've got that Supremo. Time to fuck up all this Viviro bullshit.
Alın tabi. Tamam.
You know, Lita and I had a ritual.
Oğlum çatıda adam var. Lan başlayacağım senin de liten gidi şimdi ya. Hadi gari.
A song.
Hayret bir şey ya. Geberdeceğim şimdi ya. Söylemem şarkı markı. Başlarım senin liten seni de şimdi ya. Salak salak konuşuyor, benim canım sıkıyor ya. Ne var lan? Gel gari. Çal be çal mı? Allah usta hakkını vermesin ya. Telif yedirttirecek beni ya. Dur. Bir dakika. Dur. Ayarlar nerede lan bunun? Seçenekler. Ses. Ana ses düzeyi. Radyo müzik sesi. Diyalog sesi. Sonuç müzik sesi. Ana ses müziği yüksek olsun. Ama radyo müziği olmasın. Diyalog sesi olsun. Sonuç müzik seviyesi olur. Ses efektleri ses seviyesi olur. Bu ne? Bu ne? Of. Bak hep. Sesi geliyor mu? Ulan var ya, bundan telif versem senin kafanı sıkarım bak. Nereye gittin lan? Geri zekalı. Aha. Aha bizim adam oda. Dur. Ya bir dakika dur ya. Dur. Ulan en heyecanlı yerinde beni sesle uğraştırıyorsun. Senin Allah müstahakını vermesin. Radyoyla değilmiş lan bu müzik. Yani oyun sesini biraz azaltacağım, yapacak bir şey yok. Ses efektleri ya tamam yani zaten ben oraya ayarlarım, tamam. Hallederiz o işi. Şimdi bak. Operasyona gideceğiz. Ben genelde sessiz gitmeyi tercih ederim. Hiçbir zaman böyle gürültü patırtı hiç sevmem. Böyle şak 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 sesler ses ses hallederim işlerimi. Şu bir. Geri zekalı. Oho. Bunu buradan alalım. Bunu da buradan alalım.
Bu da adam var gibi değil mi? Koca kafalı şey. Sakın bak, sakın hani o adama öyle vuruvere ediveren değilsin değil mi? Sen koca kafalı şey ya. Öküz. Senin gaz zaten biz mal mal bakınıyoruz orada. Şimdi ben var ya, ben ağzını yüzünü yakacağım buraların var ya, üf. Dur oraya ne edeceğiz? Lan. Hah. Guatemala çıkıl oğlum, oraya git. Şşş. Oraya git. Oraya git. Guatemala oraya git. Aaaa! Dur ben yaktım. Kendimi yaktım. Dur tamam yeter, çok yapma. Guatemala. La oğlum ben seni çekil demedim. Sersem bir şey.
We'll burn this fucking place to the ground.
Hayret bir şey ya. Tamam edeceğiz edeceğiz. Lanet yeri kül edeceğiz. Tamam tamam. Edeceğiz edeceğiz ha. Aa, oğlum lan kendini ne yakıyorsun ya? Geri zekalı mısın sen? Heh. Yak oğlum. Yak. Niye var ne yok, yak bakayım şunlara. Ben bak çok sessiz ilerlemem lazım. Oh. Benzinimizi de alalım. Şimdi buraya ateş etsem ne olur? Ateş ettim, patladı. Dur. Allah! Ya dibindeki ateşi. Ya bak. Bizim adam nerede? Aha alarm çaldı. Gayet sessiz git. Geri zekalı. Oğlum bu adam ne varmış ya? Şaka yaptım. Çok Allah. Oğlum dur. Lan senin var ya ben şimdi. Geri zekalı. Şurada bir şey yapıyoruz değil mi? Dur bir şey varmış. Oha oha. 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 Lan. Roketi anlarım da. Havan topu ne lan? İnsanım ben, insan. İnsanım ben. Sizden mi uğraşacağım ben ya? Allah seversiniz. Ah, ha tut. Ha, al oğlum. Wahoo! Ben yapmadım abi. Ben yapmadım, ben yapmadım. Guatemala yaptı. O anne şey yaptı, bizim bir şey yaptı Dez oğlum. Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım. Oğlum bir dur la, havan top atmak nedir? İnsafsız herif. Bak seni bir yakalarsam var ya, anen ünlü edeceğim anene. Sivillere öldürmeyin mi? Ulan karanlıkta ben sivil mi arayacağım şimdi? Ne iş var o sivilin benim önümde? Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Ne lan ne Allah seni kahretmesin ya. Ah, ah. Hah geber. Hayret bir şey ya. Daha dur. Koru. Şşş. Böyle bak el gol yapmayan var ya, anen ünlü ederim ha. Arkamda adam var. Ne? Oğlum her yerde adam var. Gene bomba attı biri ya. Tut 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 tut. Aa, oğlum bir dur. Dur dur dur. Şaka yaptım işte. Hop hop. Dur. Allah usta. Bana bak.
I could swear I hear.
Babaannen var ya, okurum seni şimdi ha. Şurada bir şey yapıyoruz değil mi?
Go!
Get away from here!
Anne sivil. La dur, düştü salak. Bizim salak yine düştü. Anene avradına. Neredesin lan? Görmüyorum ki seni. Ha, mermi kalmadı. Allah beygirini vermesin adam. Dur. Sen de vardı değil mi mermi? Var. Oo. <laughs> Yanlış yere yedim. Heh, tamam. Bundan mermi yok. Ağzımı yüzümü bomba gelip dur ateş.
Destroy it all!
Oğlum mermi yok mermi. Hep sen mi yakacaksın lan? Biliyorum ben seni yakayım bakayım. Al. Hah, neredeymiş gör bakamıyor. Dur. Allah beygirini vermesin. Yak. İyileş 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 iyileş. Şşt, dur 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 dur. Şaka ettim şaka ettim. Lan. İlla benim var ya. Yeter lan. Canımı sıktınız siz. Şaka şaka şaka. Gül diye. Şaka şaka gül diye. Şaka şaka. Gül diye gül diye. Oğlum niye ölmüyorsun? Çünkü elimde tabanca var. Bu ne? Bu bilmiyorum ne olduğunu. Hocam. Hocam elimde tabanca var, tabanca. Ne yapayım ben tabancayla? Hani beni söyle bakayım. Tabancayla ben ne edebilirim size karşı? Hiçbir şey. Ah ha. Silah bende de var şimdi. Şimdi nane yemediniz siz. He? Şimdi okuyacağım ecdadınıza. Lan bana bak. Dibime kadar gelmiş ateş ediyor beni ya. Sen de mal gibisin, tamam mı? Ha bak kim kimi yakıyor görelim. Hadi bakalım. Yan ulan. Yan ulan. Ha, yaktım bak şimdi annene. Şimdi anneni yaktım oğlum. Bana silah ver bakayım. Mermi ver, mermi mermi, silahım yok. Bak bana bak, bu adam bir daha ateş ederse onu yakarım. Mermim yok, mermim. Mermim yok. Neyle sıkacağım ben bu adamlara? Bütün mermiler Allah beygirini vermesin. Sen nereden çıktın ya? Anam. Bak bana bak karı. Hop. Şş. Bana bak. Mermimiz yok değil, tabancamız yok sanma bizi diyeceğim de bu bombalar nereden atılıyor ateş ya? Oy ay oy. Mermisizlik zor iş bu oyunda. Lan! Lan nasıl isabet? O hala sıkıyor beni ya. Kaç. Hah, mermi. Mermi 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 mermi. Şimdi anene. Şimdi anene. Oğlum mermi hala yok. Dur burayı yakalım da. Bitkilerinizi yakmaya geldim zaten ben buraya. Benzin alalım da benzin lazım olur belki. Neyimi lazım olacaksa benzin? Bana silah verin, bana tabanca mermi verin, bir şey verin lan bana. Ulan mermi yok mu lan? Takviye mi? Ne takviyesi ya?
Oğlum takviye ne alaka? Siz kafayı mı yediniz ya? Mermim yok diyorum, takviye diyorlar bana. Bana mermi ver, mermi. Takviyesinin şimdi o ön edeceğim annesine. Bu nasıl bir oyun kardeşim? Bana niye mermi vermiyorsun ya? Niye zorlaştırıyorsun bu oyunu benim için? Acaba neden? Oraya gel. Patlıyor mu lan? Patlamıyor galiba. Ulan mermi, az bir şey mermimiz var. Onu da ne için harcıyoruz ya? Aha gündüz olup geliyor. Çok şükür ya Rabbi önümü göreceğim. Bana oha! Bok var seni yardım. Hah bok var oğlum seni yardım. Sen kimi sıkmadın lan? Aha bak o adam ha. Allah'tan sessiz girelim dedim artık. Allah'tan hani sessiz girelim dedim. Her yerde adam var dedim. Allah'tan. Bak orada da adam var. Ben bu dürbünü hiç sevmedim, farkında mısın? Lan sen kaşındın. Al. Ha. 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 Bir şey sorabilir miyim? Bir dakika. Dur. Dur. Ben bu sessiz hiç oynayamıyorum ya. Duymuyorum adamın sesini çünkü. Yapacak bir şey yok. Son ses aç ya. Duymuyorum oğlum adam sesini.
On my way.
Geber. Lanet. Çıkar lan göt kafana. Allah seni. Oğlum sende bomba atacak yürek var mıymış lan? Lan ne adamsın ya. Vay arkadaş be. Herkes geberttiğimize göre artık bir şey yapmadık ki oğlum. Siz de gari. Tövbelerim olsun ya Rabbi. Uhu. Düştük. Hayırlı işler. Dur. Ona da bir şeyler devam lan. Onları toplayalım ya. Ne var ne yok alalım. Gir oğlum içeri. Allah'tan sessiz dedik. Şöyle harita marita ne varsa alalım. Oradan kutu gözüküyor. Kutuyu da alalım. Aldık. Çatıda kutu gözüküyor. Ben biraz çatı çıktı dedim. Nereden çıktı ben çatıya? Bu merdiven nerede? Bu merdiven. Ha bu oda. Merdiven bu odaysa oradan çıkalım. Heh. Tamam. Şuradan şu kutuyu açalım. Oh mis. Ne varmış bunun içinde? Barut. Baruttan bir sürü şey yapıyorsun. Craft mırat. O bir şey var. Uhu. Ama bunun çatısında var galiba. Nerede bu? Aşağıda, aşağıda. Koş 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 koş. Neyse artık tabanca alabilirim elime. Tabanca da iş gördü ha. Bak benim tabanca değmiş ha. Tak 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 hallettik diyeceğim de bu arada değilmiş ki. Oradan gidiyoruz. İçeri gir oğlum. Alalım şuna.
Bunu alalım. Hadi ünlem gösterip duruyor bir şey ya. Bu ok adamı bu oda. Bu odaymış. Budur o oda. Cazibe, cebaze. Ne? Hakaret deposu şüpheli hareketler görüldü. Ya tamam abi. Bu bir sürü notlar var. Terörist saldırısı, terörist saldırısı diyor Batı. Bunları sonraki boş vaktimde okurum ben bunları. Bir kaydım alanda. Ondan sonra mesela boş vaktimde okutacağım. Hiç merak etme. Koş oğlum. Yürü oğlum be. Hadi oğlum. Hadi canım benim. Bayağı uzak değil aslında ama. Koma gel oğlum. Şşt, timsah gel. Gel kuzum bakayım böyle. Gel koçum benim, gel oğlum. Gel Allah'ta sen arayarak arayarak kim vurdu gitmedin ha. Vallahi var gece gece sıkabilirdim.
Burning shit with a flamethrower? Felt familiar.
Ne tanıdık geldi. Lan lan Veyden yakabilirdim ha adamları. Vallahi bak. Bizim adam bot bekle duruyor. Sen yanında bekle, tamam mı? Hiçbir şey olmamış gibi yanında bekle. Allah'ım yarabbim ya.
Oh, yeah.
Heh söyle.
Shit. You really can hold your own.
I don't want to say I told you so, but
Herhalde. Bak gitmeliyiz.
Look, we should move.
Nereye gitmeliyiz? Bu müthiş uçuk gösterisiydi.
That was a hell of a light show, and they're going to see the smoke.
He.
we work well together.
See, listen, if you were good with Lita, you're good with me. Gracias, Danny.
Hı hı.
Meet you back at camp.
Tamam görüşürüz. Ve bu görev tamam herhalde. Galiba. Nereye gidiyorsun ya? Bak seni çok pis sıkasım geldi şu an var ya. Kafeni sıkacağım şimdi ama. Neyse ki öyle bir insan değilim. Nereye gidiyorsun lan? Çok canım çekiyor ya. Vurmayacağım. Vurmayacağım. Vuracak olsam vuracaktım, vurmayacağım. Bakayım. Şimdi bak artık oradaki şeye gidebiliriz. Akaryakıt deposunu basabiliriz. Oradan Bora gidebiliriz. Uçak savarı, moçak savarı derken devam edebiliriz. Şimdilik başlangıcı yaptık. Böyle bir operasyona girdik. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şşt timsah sen aç et vereme lan. Gel var gel gel. Lan lan et vereceğim sadece. Rahat dur açık. Lan köpek sever gibi timsah seviyoruz da hayırlısı bakalım bu işin sonu nereye varacak. Kaçtım.